Demek ki oradaki adamlar, kadınlar, ben zaten hepsi tehlikeli adamlarmış yani. Ben onları kurtardıktan sonra, öbürleri gittikten sonra en sona birkaç kişi kaldı işte. Adamları şey diyorduk, kadınları hani gündüz olsun da polis gelsin de tutuklatıp gidelim diye. Demek ki orada suçlular nasıl yaptıysa önceden yaptığı suçları oraya böyle gösterdiler. Böyle Bluetooth üzerine mi ne bileyim. Nasıl yapıyor? Digicam, Digicam. Schnellschusskamera. Tık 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 tık. Hani var ya tık tık tık. Öyle üzerine fotoğraf çekiyorlar. Ondan sonra fotoğrafları birleştiriyorlar. Çok fotoğrafları. Ondan sonra da film gibi vırrt kayıt alıyorlar videoya. İşte o esnada %100 muhtemelen bunlar fotoğrafları değiştirdiler. Böyle yapmış. Yani yöntem, her şey yani teknik yöntem yani her şey yapılır. Çünkü o zamanları kamerayla, hızlı çekme kamerayla çekiyorlardı. Tabii ki o resimleri birleştirdi miydi, uzattı mıydı, bayağı bir uzatmaya gitti miydi, film yapabiliyorsun ondan. Yani öyle de bir sahtekarlık film çevirmiş olabilirler yani benim üzerime. Ama dediğim gibi işte benim elim, sağ elim kırıktı zaten direkt. Oraya girdiğimde ya işte direkt sağ elim kırıldı. Ondan sonra zaten ben yaralıydım yani. Ben kimseyi ne dövdüm ne bir şey yaptım, hiçbir şey. Demek ki o önceden dövenler kendi yaptığı dövme, vurma, kırma, tecavüz etme şeylerini sahtekarlık fotoğraflarıyla benim üzerime yapmaya çalıştılar. Onu da artık savcı hakim yapmıştır. Başka kim yapacak? 94'te yakaladığım FETÖ'cülerle Almanya'daki Naziler işte. Siz de Türkiye'nin Almanya hakimleri daha hala kıvır şey yapıyorsunuz ya. Kıvırıyorsunuz resmen yani. Adamlar resmen terörist, daha hala onları mı kurtarmaya çalışıyorsunuz yani? Oğlum niye beni ihbar ettiniz? Niye, niye? 2018 soruşturmacısı, söyle anlat bakayım. Kimi kurtarmaya çalışıyorsun? He? Söyle bakayım. Lavuk. Kızıldağ, sen de İspanya'daydın. Ben biliyorum seni. Arap Fas kralın Yanındaki birisi olması lazım. Kızıldağ diye bir şey gösterdi bana. Bilmiyorum ama ruh musun oğlum sen? Türkiye'ye diyorum. Sen kimsin oğlum beni ihbar ediyorsun? Hasta mısın sen? Ruh musun sen? Ben Türk vatandaşı bile değilim. Almanya'ya edeceklerdi onlar beni ihbar. Ondan sonra Almanya'da da doğrular ortaya çıkacaktı. Siz kimsiniz ki beni ihbar ediyorsunuz lan? Türkiye mahkemesi. Sen kimsin oğlum? Ya 94'ten 2016'ya kadar ne yaptınız? Ne yaptınız? Söyle bakayım.